Osmanlı zamanında olsam mesleğin ne olurdu? Ben 17 yaşımda sakalları çıkmayan baby face bir çocuktum. Valla beni kesin sikerlerdi. <laughs> Yani birinin haremi olurdum herhalde ya. Osmanlı'da olsaydım ve fikirlerimi söyleseydim idam edilirdim. Hadisleri kabul etmediğimi söylüyorum diyelim. Bu kafir oldu, mürtedin katli vaciptir diye idam edilirdim. Ya belki Osmanlı'da yaşasam hadislere inanırdım ama uslu durmazdım, bilmiyorum, bilmiyorum. Osmanlı'da yaşasan yani ulaşabileceğin en yüksek mertebe ne ki? Sadrazam. Bir meslek erbabı olurdum herhalde. Zanaatkar olurdum, bilmem ne olurdum. İşte nerede doğduğuna, imkanlarına bağlı. <laughs> Adamı her yerde bipolar yapmayın. Bari Osmanlı'da normal olsun. Doğru, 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 doğru. Osmanlı'da bipolar olsaydım deli olurdum. Mental hastalığı olanlara deli diyorlar eskiden. Ne olursa olsun. Depresyonu olana falan bile deli diyorlar. <coughs> Arazlı bu uşak, ahrazlı derlerdi. Marazlı, marazlı. Şey olabilirdim ya da orduda, Osmanlı savaşlarda ordunun en ön safına en çirkin, en manyak adamları koyarmış. Karşı taraf tırsın diye. Beni en öne koyabilirdi. Yani düşünsene, savaşın en ön safında şöyle bir adam var. Ben olsam savaş meydanını terk ederdim moruk. Aşil olsa korkardı bu adamdan. <laughs> Fitne Fücur Cemre Paşa'ya ve Saplı Sultan'a çok gülüyorum. <laughs> 4 kere bıçaklayacağım, kusura bakma. <laughs> Alnımda sivilce çıktı ya. Dün banyo yaptım, sivilce çıktı alnımda. Yoktu pisken. Herhalde vücut, yani cildim suyu ve sabunu görünce bu ne lan, bilinmedik bir madde, oha deyip alerjik reaksiyon gösterdi. <laughs> Düşmanla karşılaşınca masaya vursan kazanırdın. Moruk, biz hep savaş meydanında kazanıp masada kaybederdik ya. İşte beni diplomat yapsalar masada kazanırdık. <laughs> Değil mi? Düşman savaş tazminatı istiyor. Ben yarrağımı veririm, yarrağımı. <laughs> Ay, yüzüm güldü, teşekkür ederim.